Nogayca nasihatlar.
Hürmetli tınglavşılarımız, bu yuma em Muhammed Peygamber aleyhisselam baresinde habarlasamız. Muhammed Peygambar'dıñ bizden salat selam oga, Paygambar bolganına mıñlaşa şaat bolgan. Şaatlardan bîr şaat, oqur yazar bolmay özi, avzından şıqqan sözi, nav vaqıtqa kelgeşe, ondört ömır ötkenşe, qanun bolgan, töre bolgan. Ayriyeten bîr şaat, nav zamanga kelgeşe, är ömürde ademlerden besten birev kisisi so Paygambar'ga inangan. Endi bîr haqiqat taga, Paygambar'dıñ artından aleyhissalatü vesselam dini müslüman bolgan neşe davlet qurulgan. Miñ seneden ziyada nav dünyaga hükmetken bîr medeniyet qurulgan. Asarına qarasaq, ol Paygambar'ga usagan basqa insan bolmagan. En üyken şaatlardan birevi em Qur'an bolgan. Qudaydan kelgen oga ullı perman so Qur'an. Ol kitapqa är ömürde, eger ortalap qarasaq, üç yüz milyon inangan. Bir yaqtan qırq betten mucizeligi bolgan so Qur'andıñ är yağı manelermen tolıp qalgan.
Eş bir adem soga okşar bir tek söz aytalmagan. Nege dese ol kitap Allah'ın sözü bolgan. Allah sözü bolmasa bolmak gerek paygambar onu uydurup aytkan. Haşa. Avzından ötürük şıkpay, tuğralıkpan tanıngan, em insanlar işinde en kılıklı bir insan kaytip ötürük aytsın? Kur'an benim sözüm dep hakka iftira atsın. Nege dese bir yaktan işleri alim tolgan sanı milyonlar adem baresi barabarşa bir ötürük söz artından kaytip inanıp ketsin? Uydurulgan kitapka Allah sözü dep aytsın. Üyken bir şaat em, usta em ülgü bolgan, milyonşa neşe alim Muhammed Paygambar'ga aleyhissalatü vesselam yüreğinden inangan. Şüphelenmey teslim bolgan, aytkanını kabul etip tagatıman moyun iğgen. Em Paygambar Muhammed aleyhissalatü vesselam kolundaki Kur'an'la ta bastan insanlardan esinden ketbey turgan üç müşkül soravga cevap verip sosunlardı kıynaludan kurtargan. So soravlar ne desen, nav insan kim bolgan, kayerden kelgen özü, hem kayerge ketip bargan? Nav oylar baresinde köp sözler aytılgan. Tek eş birevi soravlarga cevap derman bolmagan. Em Muhammed Paygambar aleyhisselam kainat nege yaratılgan, so Kur'anman açıklagan. Esi bolgan er insan so Paygambar'ın aytkanını yengilşe kabul kılgan. Endi barabar oylayık. Ne okugan ne yazgan, ümmi dep tanıngan, nav sıfatta bir insan bek köp teren barede, tuğra, yarık oylar aytsa, sözlerine neşe alim, acayip etip hayran kalsa, sosu insan bolsa bolsa anşa paygambar bolgan. Sağlık bankamız.
Nogayca nasihatlar.